Beynimizin çalışma sistemini çokça zaman bir bilgisayarın çalışma sistemine benzetiyorum. Özellikle de zorlandığı anlarda. Beynimiz bir bilgisayar ekranı gibi olsa mesela, tüm ekran sekmelerinin açık olduğunu düşünün. Tüm internet sekmelerinin, tarayıcının, bir yandan bildirimler geliyor, arka planda müzik çalıyor, podcast çalıyor bir yandan ve bir yandan da iş yapmaya çalışan siz varsınız. Yeni bir sekme daha açmak istiyorsunuz, yeni bir iş daha atıyorsunuz kendinize ama ekran sanki donuyor ve öylece işlevsiz kalıyor. İşte zihnin tam da böyle çalışıyor bazen ya da artık çalışamıyor da denebilir böyle bir durumun içinde. Çünkü sistem aşırı yüklü. Gün içinde aldığın her küçük karar farkında bile olmadan o sekmelere bir yenisini ekliyor. Bir iş daha, bir görev daha, bir ekran daha, bir ekran daha. E bir süre sonra her şey yavaşlamaya başlıyor dolayısıyla. Sen buna yorgunluk diyorsun ama aslında bu karar yorgunluğu ya da ekranın donması.